Şans gibi görünen gün. Ama bir sınav da olabilir. Uyandığımız andan itibaren özel görünen günler vardır. Herkes onlardan bahseder. Onlara güzel isimler verir, ritüeller yaratır, sosyal medyada motivasyonel ifadeler yayarlar. yedi Temmuz tam da böyle oldu. Bir tür enerji tatili. Herkes yedi yüz yetmiş yediyi evrenden gelen bir kazanan biletmiş gibi kutluyor. Ama bu gerçekten doğru mu? Daha yakından bakalım. Temmuz yedinci aydır. Gün yedidir. Peki yıl? iki artı beş, yedi. İşte bu kadar. yedi yedi yedi. İç gözlemin, spiritüelliğin, mistikliğin sembolizmini taşıyan nadir bir sayısal kombinasyon. Evet, güçlüdür. Güçlüdür. Ama aynı zamanda dengesizdir. Çünkü bu enerjinin bir kullanım kılavuzu yoktur, evcilleştirilemez. Şimşek gibidir. Aydınlatabilir, yakabilir. Ve gerçek şu ki çoğu insan buna hazırlıklı değil, her şeyin kolayca akacağı fikriyle kendilerini kandırıyorlar. Sanki evren şişedeki bir cinmiş de doğru dileğimizi olmamızı bekliyormuş gibi. Ama yedi yüz yetmiş yedi böyle çalışmıyor. İstediğinizi vermiyor. Titreştiğiniz şeyi ortaya çıkarıyor. Ve tehlike de burada yatıyor. Çünkü eğer eksiklikten, korkudan veya onay ihtiyacından dolayı rüyalar yansıtıyorsanız, portal bunu güçlendirecektir. Bu sihir değil. Titreşimsel fizik. Portalın frekansı içinizde yaşayan her şeyi yoğunlaştırır. Gizlemeye çalıştığınız parçalar dahil. Bu yüzden yedi Temmuz otomatik bir hediye değil. Bir ayna ve bir test. Sözcükler olmadan soracak. İstediğinizi söylemeye hazır mısınız? Ve eğer içsel cevap hayırsa portal beklemeyecek. Bunu sana ne şekilde gerekiyorsa o şekilde gösterecektir. Portalın gerçekten güçlendirdiği şey, herkes bir şeyi tezahür ettirmek ister. Para, aşk, yeni bir başlangıç, huzur. Ve dürüst olmak gerekirse bunda yanlış bir şey yok. Soru şu, bu arzu tam olarak nereden geliyor? Çünkü evren kelimeleri dinlemez. Frekansı dinler. Ve frekans ağzınızda değil, alanınızdadır. Kimse bakmıyorken titreşiminizdedir. Bunu hak ediyorum dediğinizde hissettiğinizdedir. Ancak derinlerde hala şüphe duyarsınız. İsteğin ardındaki enerjidedir. İsteğin kendisinde değil. Bu yüzden birçok insan tezahür fikrinden bıkmıştır. Her şeyi doğru yaparlar, yazarlar, görselleştirirler, görselleştirirler. Ama hiçbir şey olmaz. Ya da daha kötüsü tam tersi olur. Ve nedenini biliyor musunuz? Çünkü yedi yüz yetmiş yedi portalı ve buna benzer portallar sihirli bir düğme gibi çalışmaz. Bunlar amfi gibi çalışır. Sıfırdan yaratmazlar. Sadece içinizde çalan şeyin sesini yükseltirler. Aktif olan şey kıtlıksa o zaman güçlenir. Eğer üstesinden geldiğinize yemin ettiğiniz ama hala derinlerde yaşayan bir kızgınlıksa sesi açar.
Eğer kazanmak istiyorum, kisvesi altında gizlenmiş bir başarısızlık korkusuysa, portal size tam olarak bunu gösterecektir. Bu bir ceza değil, kesinliktir. yedi yüz yetmiş yedi, yaralarla dolu iyi niyetleri ödüllendirmez. Açığa çıkarır, arındırır. Güzel ifadenin ardındakini ortaya çıkarır. Ve bu yüzden kendini kandıranlar için çok tehlikeli olabilir. Bu portal, geleceğe dair vizyonunuza yanıt vermez. İçsel durumunuza yanıt verir. Şimdiye, enerjik dürüstlüğünüze. Bu yüzden bugün bir şey istemeden önce durun. Gerçekten yaydığınız şeyi dinleyin. Kendinize cesurca şunu sorun. İstediğim şeyi mi istiyorum yoksa artık hissetmek istemediğim şeyden kaçmaya mı çalışıyorum? Bu soru her şeyi değiştirebilir. Çünkü portal yalnızca zaten taşıdığınız şeyi sunar. Sahte karakterlerin çöküşü, hiç her şeyin yolunda olduğunu iddia ettiniz mi? Sadece kimseyi endişelendirmemek için. Hiç sanki güçlüymüş gibi sosyal medyada bir şey paylaştınız mı? Aslında içten içe parçalanıyorken. Hiç gerçekten olanların ağırlığıyla yüzleşmek zorunda kalmamak için her şey yolunda dediniz mi? Hepimiz bir noktada maskeler taktık. Hayatta kalmak için, memnun etmek için, reddedilmekten kaçınmak için, içten içe asla bizim için olmayan yerlere uyum sağlamak için. Ama yedi yüz yetmiş yedi karakterlerle ilgilenmez. Sizin düzenlenmiş versiyonlarınızı tanımaz. Doğrudan enerjinizin kaynak koduna gider ve uyumsuz olan her şey çatlar. Sadece yüzeyde işe yarayan ilişkiler parçalanırlar. Sadece statüko için desteklediğiniz ama içinizi boşaltan işler katlanılmaz hale gelirler. Karakterlere dayalı arkadaşlıklar sessizleşiyorlar, kayboluyorlar, çöküyorlar. Sanki portal görünmez bir güç getiriyor ve şöyle diyor: yeter. Ya olduğunu söylediğin kişi olursun ya da bu saçmalığı sürdürmenin bedeliyle uğraşmak zorunda kalırsın. Ve bundan kaçmanın bir yolu yok. Çünkü çöküş dışarıdan içeriye doğru gerçekleşmez. İçinizde başlar. Sanki bu versiyonunuzu taşımanız artık mümkün değilmiş gibi derin bir bitkinlik hissiyle. Sizi temsil etmeyen bir hayatı sürdürmek çok ağırdır. Gerçeğiniz alan için çığlık attığında başkalarının beklentilerini sürdürmek yorucudur. Ve yedi yüz yetmiş yedi bu çığlığı duyar. Hazır olup olmadığınızı sormayacaktır. Sadece gerçek olmayan her şeyi ortadan kaldırmaya başlayacaktır. Acıtsa bile, hala bağlı olsanız bile. Çünkü bu tür bir enerjiden sağ kurtulan tek şey, gerçek olandır. Yani hayatınız portala giden günlerde dağılmaya başlarsa nefes alın. Belki de son değildir. Belki de gerçeğinizin sonunda kontrolü ele geçirmesinin başlangıcıdır. Enerjiniz sadece size ait olmadığında, hiçbir odaya girdiğinizde garip bir ağırlık hissettiniz mi? Sanki size ait olmayan bir enerjiyi emmişsiniz gibi. Ya da iyi bir gün geçirdiniz Ve nedenini bilmeden bitkin, sinirli veya kafası karışık bir şekilde ayrılmak için tek gereken bir sohbetti. Doğru. Bu sadece hassasiyet değil. Bu paylaşılan bir enerji alanı. Ve yedi yüz yetmiş yedide bu daha da belirgin hale geliyor. Ayrı, özerk varlıklarmışız gibi yaşıyoruz. Ama değiliz. Her zaman enerji alışverişinde bulunuyoruz yerlerle, insanlarla, düşüncelerle, hatta anılarla ve taşıdığınız şey her zaman içinizde doğmadı. Şimdi bunu yedi Temmuz gibi bir günde düşünün. Frekansları yükselten bir portal. Her şeyin büyütüldüğü açık bir kanal, arzular, korkular, niyetler ve ayrıca başkalarının enerjileri. Kendinize demir atmazsanız başka birinin alanı sizin alanınızı işgal edebilir. Ve ince, neredeyse fark edilemeyecek bir şekilde size ait olmayan korkuları tezahür ettirmeye başlarsınız. İçinizde doğmamış bir şüphe hissetmek, başka birinin hikayesine ait tıkanıklıkları deneyimlemek. Sevdiğiniz insanlar, yardım etmek istediğiniz insanlar ama kıtlık, korku, eksiklik titreştirenler. Ve eğer çok açıksanız enerjik koruma olmadan, farkındalık olmadan bu frekanslar baskındır. Tezahür ettirdiğinizi sanıyorsunuz. Ama sadece başkasının kaosunu kopyalıyorsunuz. Her şeyi doğru yaptığınızı sanıyorsunuz. Ama emrettiğiniz titreşim sizin değil. Ve yedi yüz yetmiş yedi portalı ayrım yapmaz. Baskın frekansa yanıt verir. Eğer sizinki o alanda en net, en sağlam, en doğru olan değilse, o zaman başka bir enerji oyunu kontrol edecektir. Bu yüzden bugün de diğerlerinden daha fazla şunları seçmeniz gerekir. Hissettiğim bu duygu kimin? Bu korku kimin? Bu ızdırap, bu telaş, eğer sizin değilse geri verin. Temizleyin, yenileyin. Çünkü bu portalda ya enerjinizle tezahür edersiniz ya da başkası tarafından tezahür ettirilirsiniz. Kaderleri mühürleyen kelimeler, söylediğiniz kelimelerin gerçek ağırlığını hiç düşündünüz mü? Sadece güzel bir deftere olumlu bir onaylama yazdığınızda değil, günlük hayatınızda. Günlük konuşmalarda, kendiniz hakkında yaptığınız şakalarda, farkında olmadan tekrarladığınız patlamalarda. Gerçek şu ki her kelime bir titreşimdir. Ve yedi Temmuz'da bu titreşim maksimum ses seviyesindedir. yedi yüz yetmiş yedi portalının enerjisi sadece söylediklerinizi dinlemez, kaydeder, kayıt altına alır, güçlendirir ve özellikle birçok insanın verdiği zararı bilmeden kullandığı bir kelime vardır. Umarım. Umarım işe yarar. Umarım değişir. Umarım yapabilirim. Zararsız görünüyor değil mi? Ama umarım bir tereddüt taşır. İyimserlik kisvesi altında bir şüphe. Ve bu portaldaki evren şüphelere yanıt vermez. Kesinliklere yanıt verir. Kararlara, varsayılan frekanslara. En güçlü versiyonun ne olacağını biliyor musunuz? Ben varım. Yapabilirim. Seçiyorum.
Bu zaten benim. Çünkü bu ifadeler izin istemez. Yer kaplar, kimliği doğrular. Şimdi kendinizi portalın tepesinde umarım işe yarar derken hayal edin. Enerjinin anladığı şey henüz hazır değil ve hazır olmayan şey geçmez. Bu kibirle ilgili değil. Bu uyumla ilgili. Bu gerçekten yaşamak istediğiniz şeyi söyleme cesaretine sahip olmakla ilgili, mevcudiyetle, gerçekle, temiz titreşimle. Bu portalda söylediğiniz her şey bir tohuma dönüşür. Her kelime görünmez olanla yapılan sözleşmenin bir imzasıdır. Ve eğer tereddütlü bir şekilde imzalarsanız tereddütlü sonuçlar alırsınız. Bu yüzden yedi Temmuz'da herhangi bir şey söylemeden önce nefes alın. Oturun ve net bir şekilde konuşun. Çünkü bu frekansta her hecenin yolları açma veya kapatma gücü vardır. Ruhsal aşırı yüklenmenin belirtileri, bedenin zihinden daha yüksek sesle konuştuğu günler vardır. Uyuduktan sonra bile yorgun uyanırsınız. Kalbinizin birdenbire yarıştığını hissedersiniz. Başınız dolu ama aynı zamanda boş hissedersiniz. Ve hiçbir açıklama yeterli görünmez. Eğer son birkaç gündür başınıza bunlar geliyorsa, dikkatlice dinleyin. Belki de hasta değilsinizdir. Belki de aşırı yüklenmişsinizdir. Ruhsal olarak. yedi yüz yetmiş yedi portalı sadece enerjik bir açılım getirmez. Çok az kişinin nasıl adlandıracağını bildiği titreşimsel bir baskı getirir. Sanki alanınız, sinir sisteminiz, tüm bilinçaltınız görünmez bir güç tarafından sıkıştırılıyormuş gibidir. Ve bu güç şunu söyler: uyan. Ancak uyanış nazik değildir. Omuza hafifçe dokunarak gelmez. Her şeyi yüzeye iten bir dalga gibi gelir. Ve vücut bunu hisseder. Kafa karıştırıcı, sembolik rüyalar veya sizi sarsacak kadar gerçek rüyalar görebilirsiniz. Başınız dönebilir, titreme, kulaklarınızda çınlama hissedebilir veya fiziksel bir sebep olmaksızın mide bulantısı hissedebilirsiniz. Hafıza kayıpları, kendinizden çıkmış olma hissi veya basit etkileşimlerden sonra garip bir bitkinlik yaşayabilirsiniz. Bunların hepsi işaretlerdir. Alanınız zorla ayarlanıyor ve eğer bunu görmezden gelmeye, rutini zorlamaya, hiçbir şey olmuyormuş gibi davranmaya çalışırsanız aşırı yüklenme artar. Artık acele etme zamanı değil, durup dinleme zamanı. Şunu sorun: bedenim bana zihnimin henüz anlamadığı neyi göstermeye çalışıyor? Çünkü yedi yüz yetmiş yedide sezgi fiziksel olarak kendini gösterir. Evren kendi sistemi aracılığıyla konuşur. Yani kendinizden çıkmışsanız kendinizi suçlamayın. Yeniden ayarlıyorsunuz.
Ve bu sürece saygı duyarsanız kelimelerle ifade edilemeyecek bir netlikle diğer taraftan çıkarsınız, yalnızca mevcudiyetle. Portal yirmi üç elli dokuzda kapanmaz. Birçok insan yedi Temmuz'da saat gece yarısını vurduğunda her şeyin bittiğini düşünür. Portal kapanır ve hayat normale döner. Ama size çok az kişinin bahsettiği bir şeyi söyleyeyim. Evren bir takvimle çalışmaz, bilinçle çalışır. yedi yüz yetmiş yedi tek seferlik bir olay değildir. Enerjik bir dönüm noktasıdır. Bir kez ekildiğinde haftalarca, aylarca, hatta yıllarca filizlenmeye devam edecek titreşimsel bir tohumdur. O gün hissettiğiniz, karar verdiğiniz veya görmezden geldiğiniz her ne varsa buharlaşmaz. Sahaya iz bırakır ve bu çok ince yollarla kendini göstermeye başlayacaktır. Desenleri fark edeceksiniz. Kaybolan insanlar, tekrar ortaya çıkan diğerleri, şaşırtıcı bir hızla uyumlu fırsatlar ya da bazı durumlarda uyarı vermeden kapanan kapılar, kendi başınıza bırakmaya cesaret edemediğiniz şeyleri hayatınızdan alır. Ve sonra soru gelir. Bu bir ceza mı? Hayır. Bu bir cevaptır. Alan şunu söyler. Netlik istedin. Öyleyse al. Büyüme istedin. Öyleyse seni geride tutan şeyden kurtul. Gerçek aşkı istedin. Öyleyse sahte olan kırılacak. Bu yüzden yedisinden sonra bile farklı hissedebilirsiniz. Bir şeyin mühürlendiği hissine kapılabilirsiniz. Gerçekten ne olduğunu anlamasanız bile. Ve gerçekten de öyleydi. yedi yüz yetmiş yedi yüzeysel niyeti ödüllendirmez. Vücudunuz, zihniniz ve kalbinizle sürdürdüğünüz frekansı harekete geçirir. Ve şimdi portal geçtiğine göre evren sadece çalışmasına devam edecektir. Tutarlılığınızı test edecektir. Sayfayı gerçekten çevirip çevirmediğinizi veya sadece hazır görünmek isteyip istemediğinizi görmeniz için durumlar sunacaktır. Bu nedenle eğer sonraki günlerde her şey hareket etmeye başlarsa veya dağılırsa, unutmayın, bu rastgele değildir. Bu sadece sessizce imzaladığınız enerjinin yankısıdır ve bundan ne çıkacağı. Her şey daha yoğun hale geldiğinde kim olmayı seçtiğinize bağlıdır. Bazı şeyler ancak olduktan sonra anlaşılır. Ama bazı şeyler vardır ki şimdi anlamazsak sonradan pişman oluruz. yedi yüz yetmiş yedi portalı bir hediye değildi. Bir aynaydı ve sana gösterdiği ya da göstereceği şey evrenden çok seninle ilgilidir. Eğer acıttıysa, bunun nedeni bir şeyin görülmesi gerektiğidir. Eğer kırıldıysa bunun nedeni artık gerçeğini desteklememesidir. Bir şey seni huzursuz ettiyse, Belki de karakterin arkasında ortaya çıkmaya çalışan gerçek benliğindir. Ruhani dünya alkışla çalışmaz. Uyumla çalışır. Ve şimdi, her zamankinden daha fazla önünde bir seçim var. Geçmişi güzel sözlerle yeniden yaratmaya devam et. Ya da geleceği gerçek dürüstlükle yaşamaya başla. Çünkü yedi yüz yetmiş yedi istediğini söylediğin şeye yanıt vermiyor. Kimse bakmıyorken yaşadığın şeye yanıt veriyor. Yani eğer bu video sizi bulduysa bu şans eseri olmamıştır. Belki de artık kendinizi kandırmaya istekli olmayanlardansınız. Belki de rahat olanı bırakmaya hazırsınız. Ama doğru değildi. Belki de sonunda gerçekte kim olduğunuzu hatırlamaya başlıyorsunuz. Ve eğer durum buysa, hoş geldiniz. Portal hala içinizde yankılanıyor. Ve bir sonraki kapı yalnızca tam varlığınızla açılıyor. Bu mesaj sizin için mantıklıysa onu duyması gerekenlerle paylaşın. Aşağıya bir yorum bırakın. yedi yüz yetmiş yedi size ne gösterdi ve geride ne bırakıyorsunuz?